Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Nulls BRAWL Alpha oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar beni herkes tanıyordur. Sesimden de anlamışsınızdır. Arkadaşlar biliyorsunuz benim Kral Melih diye bir YouTube kanalım vardı. Orada çok güzel eğlenceli videolar çekiyordum. Fakat arkadaşlar oradaki şey, ben onun şifresini değiştirdim ve hatırlayamıyorum. Ama arkadaşlar unutmayın, yakında orada da güzel videolar çekeceğiz. Ve arkadaşlar neyse, şimdi şu an gördüğünüz gibi Nulls Brawl Alpha'dayız. Ve arkadaşlar bu benim ilk videom. Altın Mecha Crow kanalımdaki ilk videom arkadaşlar. Beni izleyenler bilir arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağız ama 35 rütbe Edgar. 35 rütbe Edgar. Bugün yargı dağıtmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoyu böyle sizden böyle 3 like bekliyorum yani. Atarsınız. Siz atarsınız abi yani. Tamam, orta olalım. Bunun arkadaşlar orta olacağım. Ama bazen satabiliyor. Bazen satabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah lan. Arkadaşlar bazen bir şey oluyor. O yüzden arkadaşlar dur, ben buna satmayacağım. Buna güveniyorum. Allah. Jackie. Anne dur. Hayır ya. Öldüm arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika.
This is so lame.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Şuraya bir saklanalım.
Onun derdi kendi şahsını yükseltmektir.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Allah bu. Tamam, orta oluyorum. Herkes orta. <laughs> Herkes orta oluyor lan.
Kendi nizamını kurmaya.
Aha. Aha. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada hızlı silahşörü Edgar'la oynuyorum.
O sen
<laughs>
Kendi
Ya bu ne ya?
I could do this if I wanted to.
Ya Edgar hepsini suçun ya.
Bilenlere bırak.
Ben abi başka karakter değiştirmek istiyorum.
Boyundan büyük
Ne alsam lan?
sorma.
Ve arkadaşlar Nulls BRAWL Alpha oyun olduğu için buraya Squeak geldi. Nulls BRAWL Alpha olduğu için. Bir dakika ne alsam? <laughs> En iyisi ben şey alayım. Colt alayım. Bu kostüm daha iyi ya. Bu kostüm çok iyi arkadaşlar. Vallahi en iyi, dünyanın en iyi kostümü bu diye düşünüyorum. Ama bundan daha pahalı, pahalı kostümler var.
Oluyor
Allah! Bu oyunda Brawl Stars'ta en pahalı kostüm virüs seçildi. Yani 360 taş. 360 taşlık kostüm ben ilk defa görüyorum. Ya Leon yeter. Ya niye bu Leon niye kostüm Leon değil? Aa, armut yedik ben. Armut yedik abi. Tamam hadi orta olan. Ben böyle orta olan kişileri seviyorum ama satıyor bazen. Lan satıyor bak. Ne kadar satıyor bak. Satıcı seni. Tam bir satıcı bu ya. Olmadı olmadı.
Bir tane daha şey yapalım.
Başka karakter alacağım arkadaşlar.
Onda da malzeme var. Buradan uzak.
Ben arkadaşlar buradan
Tamam.
arkadaşlar ben buradan yok bir alacağım bir. Yalnız arkadaşlar şu baş düşman bir o kadar güzel ki. Yani arkadaşlar bunu oyuna gelen herkes alabilir yani.
Ne?
Ben hatırlamıyorsam arkadaşlar bu 79 taşlı. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok ya 170 taşlı neydi? Ama 79 yaş taş arkadaşlar ben öyle hatırlıyorum.
Uzak değil yani.
Yani doğru olabilir olmayabilir.
Yani neyse.
Allah. Lan herkes Squeak alıyor ya. Aa, bak. Arkadaşlar şu Squeak'ten uzak durun. Bazı YouTuber'lar geldiğinde hemen çatır çatır açıyor. Eren, Eren gel. Eren, Eren. Ya Eren sen ayvayı yedin oğlum. Öyle kurtulamazsın. Lan, lan. Oo, iyi oynuyorum ha.
Olsun olsun, 3. olduk. Kaç kupa? 40. Bayağı iyi. Şimdi buradan karakter değiştirelim. Ne alsak arkadaşlar? Ya bence burada en iyi kostüm gelen şey ya. 8 bitin abi. Bo alacağım. Bu kostüm çok iyi. Bu yıldız gücü daha iyi. Kartal gözü. Çok iyi. Çok iyi yıldız gücü.
Yavaş öyle dökme.
<laughs>
I am guided by the spirits. May you find peace.
Evet. Mit.
Yalan yerine
Mit gel buraya.
Madem
<laughs> Ama aldı çok komik olmuş. 31 31 Y mi? Bu arada arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Bu videoya 3 like gelsin ve bildirimleri de açın. Arkadaşlar diyorsunuz ki bildirimler neden yeni video atmıyorsun öyle diyorsunuz. Bildirimleri açın o zaman kardeşim. Bildirimleri açın, yeni videolarım hemen gelsin. Arkadaşlar bu maçtan sonra bir maç daha yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Oha 8 bite bak. 200. Hayvan ya. Frank hayır. Frank hayır. Vurma. Niye vuruyorsun? Gel lan. Gel lan. Gel gel. Ama Alper'deki videoda. Allah. Arkadaşlar bir dakika. Ne bir dakikası ya arkadaşlar. Olmaz. Böyle bir ulti yok.
Aydınlığa en yakın vakit.
Bir maç daha mı yapsam ya?
Live strong
Evet ya, bir maç daha yapayım abi. Yalnız bu Bo'nun kostüm bayağı iyi.
I am guided by the spirits.
Atışlara bak ya. Akıncı Bo'dan daha iyi.
May you find
Bu arada Akıncı diye bir film var. Çok güzel. Akıncı Bo'dan Akıncı.
Devletimize alamet ne demek bilir misin?
Akıncı. Anne de ki videoda. Videodayım de yani. Allah. Ya kartal gözü. Kartal gözü yüzünden korktum ya. Hani böyle kartal gözü yıldız gücü var ya arkadaşlar. O şey korktum bütün çalıyı gördüm diye.
Yüce pencere, çaba ve okla yaymasın.
Evet. Elimden geleni yapıyorum. Spike hayır. Görüyorum seni.
İncir, elleri,
Oha 8 enerji topladım ben. 8 enerji ne? Oy. Ne biçim?
Aha. Ve birinci. Birinci olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buradan videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.